Kime iyilik, sağlık, a dostlar Ceza rap yapar, çok kötü dostlar Bokslarınıza bak ama alın afoslar Dostlarınıza yakın olun abi kozlar Elimize geçti neredesin a popslar Losva solunu ayakkabı boya kozlar Az konuşana kur takacaklar Kara tahta ya da ceza yazacaklar Yükselen ben değilim bak asansör Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör Peşimde onlarca yalaka sahte tostlar Eninde sonunda yalnız bırak Derken şöyle ben içine girdim öyle bu ortam işte böyle bu nasıl iş söyle ipi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin inadım inat giderim tersine dilim federim yol uzun ve pek dikenli çok uzundan ben tükendim yoksunun bir çare kimi zaman da yalnızım havale gezdim bak ne hale geldim kim nasıl baktıysa öyle gördü ben buyum nokta koyduk bitti her bir yandan çektiler şu etime saplı kancaları ve her gün engel belli var bir korkuları bu yerli plaka korkutur herkes sanar dengimdir kimse bilmez ancak ceza nefretten de eskidir Bilaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli vah Eski hali yok ne olacak? Oh oh oh, oh. Yükselen bedelim bak kalçalan duvarlar Bilaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli vah Eski hali yok ne olacak? Oh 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 Yükselen bedelim bak kalçalan duvarlar Öyle ter bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü Tek bir yanlış çok yüzüktü geldiğim yer hep gürültü sabreden kazandı Benimle raks edenlerin kaçında var gerek birçokça çakal rapin önünde tek bilek Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim Alçalan duvarlar sadece ve sadece Çok fazla dikkat çektik bu taktik değildi gene ona tanık olan her genç tarihi yazsın bir işe yaramazsa bu durur en alt katta bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar ne at ne de sanık kalır ve unutulur gidersin yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuyu kazılmaz plaka geldi baksın ve terli çok ve başı dertli var eski hali yok ne biri Makas alır kızar yanaktan erkek derse diz Farklılaşma çabası içine girdi herkes Gettolarda bile moykan var oğlum her bir kafada farklı ses Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarla Yabancı marka giydi herkesinden muhalefetler Ellerinde boş bir defter Yazıldı aynı şeyler daim kullanıldı aynı renkler Anlaşılmaz boş resimler ve de belli ineceğin o katta Üzüceyiz birlikte belki sanma kurtuluş var Kader bu belli olmaz kaçar gider yanından herkes Zaten biz birer hiç şayet bu böyle olmasaydı Unutulur muydu o eski sesler Bu bulut yağmur beklenir Güneşli günler çok takım ve rüzgarın hep esti Kısa bir not sazın içinde şeytan yok 77 Üsküdar yani bu plaka yerli Plaka geldi bağ zırtı terli çok ve başı dert i she got to bak ama alıp afos var Dostlarınıza yakın olun abi kozlar Elimize geçti neredesin apopslar Losra solunu ayakkabı boya kozlar Az konuşana kur deli takacaklar Kara tahta ya da ceza yazacaklar Yükselen ben değilim bak asan